Selen Hanım, e, kendisine başlarken de bahsetmiştim. Geçtiğimiz hafta gene Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'ndan e, Meltem Aduk, e, Sayın Meltem Hanım bizlerleydi. E, ve toplumsal cinsiyet gözünden pandeminin etkilerine bir ön giriş yapmıştı. E, dolayısıyla e, siz de özellikle işin mutfağında olan birisi olarak e, sizden de dinlemeyi isteriz. E, Covid on dokuzun e, kırılgan gruplar üzerindeki etkilerini e, genel olarak değerlendirmenizi rica edeceğim. Buradaki e, hani değerlendirmenizde daha çok kadınları ve çocukları e, ön planda tutabilir, seviniriz. Sizce buralardaki öncelikli sorun alanları nelerdir? Covid on dokuz e, bu grupları nasıl etkiledi acaba? Buyurun, söz sizin.
Çok teşekkürler. Ben de tekrar e, bu nazik davetiniz için teşekkür ederek e, başlamak istiyorum. E, evet, kırılgan gruplardan biraz bahsedeceğim. E, özellikle e, sizlerin de çok iyi bildiği gibi tüm acil ve afet durumlarında olduğu gibi e, kovid on dokuz salgınından da maalesef kırılgan ve hassas grupların daha fazla etkilendiğini görüyoruz. Peki kimdir bu kırılgan gruplar? Genellikle özellikle e, gebeler, altmış beş yaşın üzerindeki kişiler, çocuklar, ergenler, gençler, engelli bireyler, kronik hastalığı olan kişiler kırılgan nüfus grupları olarak biliniyor. E, buna tabii başka bazı grupları da eklememiz mümkün. Özellikle sosyoekonomik nedenlerle acil ve afet durumlarından daha fazla etkilendiğini bildiğimiz e, gruplar var. Bunların içerisinde mevsimlik tarım işçileri, göçmenler, mülteciler gibi mobil gruplar ya da e, hizmetlerden zaman zaman cinsel yönelimleri, cinsel kimlikleri, meslekleri gibi çeşitli sebeplerden dolayı ayrımcılığa uğrama ve damgalanma korkusuyla hizmetlerden daha az yararlanan e, grupları da saymak mümkün. kovid on dokuz özelinde bu saydığım grupların e, salgından daha fazla etkilendiğini görüyoruz. E, kadınlar ve çocuklardan e, bahsedeceğim e, daha ayrıntılı olarak ama e, öncelikle şunu da söylemek e, isterim. Bir kere bu salgında hep birlikte salgının özelliğinden dolayı ileri yaşın bir dezavantajı oluşturduğunu gördük. Dolayısıyla burada tüm toplumdaki tüm altmış beş yaş üzeri bireylerin hem doğrudan fiziksel olarak hem de e, salgın sebebiyle uygulanan kısıtlamalardan dolayı zaman zaman psikolojik ve sosyal açıdan e, salgından daha fazla etkilendiklerini de gördük. E, Belki kırılgan gruplara başlarken e, bu bireyleri toplumun bir parçasını mutlaka e, söylemek lazım e, diye düşünüyorum. E, Türkiye'de e, yaşayan şu anda yedi buçuk milyon civarında altmış beş yaş üzeri nüfus var. E, Ülkemizdeki geçici koruma altındaki Suriyelileri de eklediğimiz zaman bu sayı sekiz milyonu geçiyor. Yani oldukça ciddi bir nüfus grubundan burada bahsediyoruz.
Yine e, salgın sebebiyle toplumdaki eşitsizliklerin daha da derinleştiğini e, gördük. Zaten e, benden önceki konuşmacılar da buna değindiler. E, bu eşitsizliklerin arasında ekonomik eşitsizlikleri saymak mümkün. Aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitsizliği, geçen hafta Meltem Hanım e, konuya giriş yaptı dediniz. E, oradan devam etmeye çalışacağım. Ve hizmetlere erişim noktasındaki eşitsizlikleri de saymak mümkün. E, şimdi birçok kişinin salgın sebebiyle işlerinin durduğunu ya da durma noktasına geldiğini biliyoruz. E, ciddi anlamda bir gelir kaybı oldu. Ee, yine ülkemizde yaşayan göçmenler ve sığınmacılar arasında salgın öncesinde herhangi bir gelir getirici işte çalışanların yüzde sekseninin işlerinden olduğunu e, söyleyebiliyoruz. Bu da tabii e, toplumun yoksul kesimlerinin daha da yoksullaştığını bize gösteriyor. Ee, yine salgın döneminde birçok kişinin e, kovid on dokuz dışı sebeplerden dolayı sağlık kuruluşlarına başvuru yapmaya çekindiklerini ve özellikle kronik hastalığı olan ya da düzenli kontrol gerektiren durumu olanların bunları ertelediğini, gerçekleştiremediklerini gördük. E, bu da toplumda yine kronik hastalıklara bağlı risklerin artmasına, erken ölümlere sebep olabilen bir e, tablo e, çiziyor. E, kadınlar e, ve çocuklar özelinde e, özellikle küresel düzeyde kadınların salgından daha olumsuz ve daha fazla etkilendiklerini söylemek mümkün. E, sağlık hizmetlerine kesintisiz erişimi olumsuz olarak etkiledi. E, ve buna bağlı olarak daha fazla kadın ve kız çocuk istenmeyen gebelikler ve e, güvensiz ortamda gerçekleşen doğum ve düşüklerle karşılaşma riskiyle karşı karşıya. Ee, yine Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nun yaptığı e, bir e, projeksiyon çalışmasına göre e, COVID ile ilgili kısıtlamalar altı ay daha devam ederse e, özellikle düşük ve orta gelir düzeyindeki ülkelerde yaklaşık olarak yedi milyon istenmeyen gebeliğin oluşacağı öngörülüyor. E, yine kadınlar arasında zaten daha kırılgan grupta olan, e, yani e, belli nüfus gruplarının içerisinde daha da kırılgan grupta olan e, kişiler var. E, mesela e, yine kırsaldaki kadınlar, mevsimlik tarım işçisi kadınlar, mülteci kadınların ya da çocuk yaşta e, veya zorla evlendirilmiş olan kadınların sağlık risklerinin daha da artacağını ve bu dönemde sağlık hizmetlerinden daha az yararlanabileceklerini maalesef ki e, biliyoruz ve e, bunu e, görebiliyoruz. E, çocuk sağlığı açısından da e, benzer bir tablo söz konusu. Özellikle bulaşıcı hastalıklarla mücadele konusunda olmazsa olmaz olan çocukluk çağı hastalıklarına karşı aşılama çalışmalarında kimi yerlerde aksadığını e, görüyoruz.
E, eşitsizliklerin derinleşmesi noktasında toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden de bahsettik. E, Covid on dokuz pandemisinin e, kişilerin eve kapandıkları dönemde maalesef bir başka salgına e, daha yol açtığını söyleyebiliriz. E, maalesef bu dönemde kadına yönelik şiddet konusu e, yine gündemde ve burada ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. E, ve e, kadınlar çoğu zaman güvenli olarak e, bahsettiğimiz ev ortamı e, içerisinde e, aslında çok da güvende olmadıklarını e, gördük. E, ve birçok kadın ve çocuk için bu ortamın e, güven teşkil edemediğini gördük. Bu dönemde aile içi şiddet vakalarında hem dünyada hem de ülkemizde e, maalesef bir artış var. Yine e, biraz önce bahsettiğim sebeplerden de kaynaklı olarak çocuk yaşta evliliklerin de e, pandemi sonrasında tetiklenebileceğini e, tah- tahmin edebiliriz. Özellikle kız çocukların eğitimden uzaklaşması, e, okullaşma oranlarının düşüklüğü, e, online eğitimin, uzaktan eğitimin takip edilememesi maalesef onların da e, çocuk yaşta evlilik açısından riskini artırıyor. Evet, yani özetle şunları söyleyebilirim belki. E, öncelikli sorun alanları olarak e, mevcut sosyoekonomik destek mekanizmaları kırılgan grupların özel ihtiyaçlarını gözeterek çok oluşturulmuş değil şu anda. Onların gözden geçirilmesi e, bu açıdan önemli. Çünkü burada yine farklı hassasiyetleri olan, farklı ihtiyaçları olan gruplardan söz ediyoruz. Özellikle mevsimlik tarım işçileri, göçmenler, sığınmacılar, kadınlar, engelli bireyler gibi farklı nüfus dinamikleri olan gruplara yönelik farklı destek mekanizmalarının kurulması ve yürütülmesi gerekiyor. Toplumsal cinsiyete dayalı şiddet konusu yine öncelikli bir sorun alanı ve bu konuda da yeterli verilerin toplanması ve analizlerinin yapılması önemli. Bazı kırılgan grupların özel ihtiyaçlarının toplumda görünür olmaması yine bir sorun alanı olarak söylenebilir. Özellikle hizmete erişim noktasında hangi grupların geride kaldığının bilinmesi lazım ve ona yönelik olarak da uygun ve nitelikli sistemlerin müdahale alanlarının geliştirilmesi ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle kadınlar ve çocuklar üzerinde olursa gene çok seviniriz. Durumun iyileştirilmesi için sizce odaklanılması gereken konular nelerdir? Ee, belki bunu da gene e, bir izleyicimizin sorusuyla birleştirebiliriz. Ee, Ahmet Yıldırım e, çocukların sa- sağlık hizmetlerine erişimden ziyade e, kovid on dokuzun çocuk psikolojisine, psikolojisine etkileri ve sonuçları üzerine neler yapmak gerektiği konusundaki önerilerinizi de sormuş. Dolayısıyla bunu da kapsayabilirseniz çok memnun oluruz.
Tabii ki. Ben de o zaman bıraktığım noktadan devam edeyim. Öncelikle belki Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'nu çok yakından tanımayan dinleyicilerimiz için çok kısaca bahsedebilirim. U N F P A olarak bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana Türkiye'de kadın sağlığı, toplumsal cinsiyete dayalı şiddetin önlenmesi, nüfus ve kalkınma ve de insani yardım alanlarında hem kamudaki paydaşlarla hem de sivil toplum kuruluşlarıyla, üniversitelerle işbirliği halinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Covid on dokuz pandemisinden bu yana da aslında yine ilgili paydaşlarla ve uygulayıcı ortaklarla birlikte, uygulayıcı ortak der dediğimiz zaman genellikle kendi alanlarında uzmanlaşmış sivil toplum kastediyorum. İlgili çalışma alanlarımızda e, ihtiyaçların tespiti, kırılgan grupların tespiti, değerlendirilmesi ve buna yönelik müdahalelerin geliştirilmesi e, noktasında çalışmalar yaptık. E, bu kapsamda diğer Birleşmiş Milletler kuruluşlarını da bir araya getiren e, çeşitli çalışma grupları oluşturuldu. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu olarak bizler de bu grupların içerisinde yer aldık ve bu ortak çalışmalar sonucunda e, Türkiye'de Covid on dokuzun sosyoekonomik etkisinin e, bir analizi yapıldı ve buna yönelik olarak da bir müdahale planı oluşturuldu. Aynı zamanda biraz önce gelen sorular içerisinde vardı yanlış hatırlamıyorsam, Türkiye e, bu küresel e, insani yardım planının da e, bir parçası olan bir ülke. E, dolayısıyla bu plana yönelik olarak da e, yine Birleşmiş Milletler Kuruluşları'nın bir araya gelerek oluşturduğu bu sosyoekonomik etki analizinden alanlar ve ihtiyaçlar tespit edildi ve e, bu planın içerisine e, girdi. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu her sene on bir Temmuz'da Dünya e, Nüfus Günü'nü kutluyor. E, ve bu senenin teması olarak Covid on dokuz pandemisi ışığında kadınlar e, ve gençlerin e, özel ihtiyaçları ve kırılgan gruplar e, oldu temamız. Bu çerçevede yine hem küresel düzeyde hem de Türkiye'de farkındalık e, çalışmaları ve kamuoyu çalışmaları, kamuoyu oluşturma çalışmaları gerçekleştirildi. Covid on dokuz e, sebebiyle e, özellikle sağlık çalışanlarının e, riskini azaltmaya yönelik olarak ve öncelikle de kadın ve üreme sağlığı konusundaki hizmetlerin devamının sağlanabilmesi açısından e, sağlık personeline e, işte maske, eldiven, e, koruyucu e, kıyafet, tulum e, gibi kişisel koruyucu ekipman ihtiyaçlarını karşılamak noktasında bir katkı olarak e, bu malzemelerin satın alımı ve e, ilgili e, hastanelere ve özellikle salgının yüksek seyrettiği illerdeki il sağlık müdürlüklerine teslimi e, bu süre içerisinde e, U N F P A tarafından gerçekleştirildi ve bu çalışmalar devam ediyor halihazırda. Bir başka çalışma alanımız olan toplumsal cinsiyete dayalı şiddet konusunda da İçişleri Bakanlığı'yla ve de özel sektörle işbirliği halinde Ee, özellikle evde kalınan süreç içerisinde e, hizmete erişim noktasında duyulan sıkıntıların bir miktar daha azaltılabilmesi için online, mobil e, uygulamalar aracılığıyla kadınların e, emniyete erişimlerinin e, sağlanabilmesi, şiddete maruz kalan kişilerin e, emniyete erişimlerinin sağlanabilmesini kolaylaştıracak uygulamaların yaygınlaştırılması noktasında e, çeşitli bilgi eğitim ve iletişim araçları e, geliştirildi ve bunlar e, yaygınlaştırıldı. Bu süreç içerisinde sosyal medya üzerinden de e, bu farkındalık çalışmaları, e, U N F P A'nin sözcüleri ve e, diğer ünlü kişilerle yapılmış, çekilmiş kısa videolarla da gerçekleştirilmeye çalışıldı. Ben e, çok kısaca aynı zamanda insani yardım alanındaki programımızda da e, neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. U N F P A hem e, kalkınma alanında çalışan bir uluslararası kuruluş ama aynı zamanda iki bin on bir yılından bu yana da Suriye kriziyle birlikte insani yardım e, alanında da e, bir müdahale programı yürütüyoruz. E, ve bu kapsamda altmış iki tane farklı hizmet birimi aracılığıyla e, göçmenlere ve sığınmacılara yönelik olarak sağlık ve koruma hizmetlerinin e, sunumunu yapıyoruz. E, ve bu hizmet sunan e, kamu kurumlarına e, Sağlık Bakanlığı gibi, e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gibi ve sivil toplum kuruluşlarına da destek oluyoruz bu süreçte. E, Covid ile birlikte tabii ki bu hizmet birimlerinde e, çalışma e, şekilleri çok değişti. Zaman zaman yüz yüze, zaman zamansa uzaktan çalışma yöntemleriyle birlikte hizmet sunumuna devam edildi. Özellikle uzaktan danışmanlık, bilgi verme, yasal süreçlerin takibi gibi konularda göçmenlere ve mültecilere destek olduk. Yine hizmet sunucuları da bu merkezlerde çalışan işte doktor, hemşire, ebe, psikolog ya da sosyal hizmet uzmanı gibi hizmet sunucuları da kovid on dokuz konusunda bilgilendirme ve onları uzaktan çalışma yöntemleriyle ilgili destekleme noktasında çeşitli eğitimler ve toplu, toplantılar gerçekleştirdik. Diğer yandan yine hedef gruplarımıza yönelik ki bunların çoğunluğu yine kırılgan gruplardı, İhtiyaç tespit çalışmalarına devam ettik. Bu dönemde ihtiyaçların özellikle biraz önce geçim kaynaklarından söz ettik. Evet, şu anda hani geçim kaynaklarına doğru böyle bir e, gidiş, gidişat var. Genellikle projelerim e, Birleşmiş Milletler Kuruluşları'nın da desteklediği çalışmalarda. Fakat e, pandemiyle birlikte aslında tekrar bir e, başa dönme söz konusu oldu ve temel ihtiyaçlar konusunda tekrar bir ihtiyaç, özellikle e, göçmenler ve sığınmacılar özelinde temel ihtiyaçlar noktasında ciddi bir ihtiyaç e, ortaya çıktı. U N F P A olarak biz de pandemi sürecinde yirmi binden fazla mülteciye e, ve bunların çoğunluğu da kadın ve kız çocuk olmak üzere temel ihtiyaç malzemeleri ve hijyen malzemeleri e, desteğinde bulunduk. Yine toplumsal cinsiyete dayalı şiddete maruz kalan e, göçmen ve sığınmacılara e, bu konuda vaka yönetimi, psikososyal destek, yasal danışmanlık ve yönlendirme hizmetleriyle destek verdik. Diğer yandan beş ilde on iki tane mobil hizmet aracıyla İl Sağlık Müdürlüklerinin koordinasyonunda mevsimlik tarım işçileri ve kırsalda yaşayan mültecilere yönelik birinci basamak sağlık hizmetleri, koruma hizmetleri ve COVID ile ilgili bilgilendirme çalışmaları yapıldı. Zaman zaman illerde sağlık müdürlükleriyle birlikte ekipler filyasyon ve sürüntü alma çalışmalarına da katıldılar. Bu konuda destek oldular diyebilirim. Peki hani bundan sonraki aşamada neler yapılması <laughs> gerekiyor? Belki hani onlardan da çok kısaca bahsederek bitirebilirim. Öncelikle hani benim gördüğüm gözlemlerimiz bu yönde ve kırılgan gruplar özelinde ihtiyaçların görünür kılınması gerekiyor. Bunun için gerekli veri toplama, araştırmalar, analizlerin desteklenmesi, bunların sonuçlarının paylaşılması gerekiyor. Bundan sonra yürütülecek olan kalkınma ve insani yardım programlarında artık kovid on dokuzun mutlaka bir ortak kesen olarak dikkate alınması gerekecek ve bir süre pandemiyle yaşayacağız, öyle görünüyor. Buna yönelik olarak müdahalelerin şimdiden planlanması gerekiyor ve belki de hani yenilikçi müdahale alanları neler olabilir? İşte bir takım hotline'lar ya da işte telemedicine gibi, işte uzaktan sağlık hizmeti sunumu gibi araçların geliştirilmesi lazım ve bunların da kırılgan grupları da hedefliyor olması gerekecek. Toplumun ve kırılgan grupların yine kovid on dokuz ve aslında tüm afet ve acil durumlara yönelik dayanıklılıklarının artırılmasına yönelik çalışmalara ihtiyaç var, güçlenme çalışmalarına ihtiyaç var. Kişilerin hak ve hizmetlere nerelerden ulaşabilecekleri noktasında biraz daha bilgiye ve danışmanlığa ihtiyaçları var. Ve bunun için de yine yenilikçi yöntemlerin ve teknolojinin özellikle nasıl kullanılabileceğini, adapte edilebileceğini hep birlikte denememiz ve bu konuda çalışmamız gerekiyor. Bir başka şey yine benden önceki katılımcılar da vurguladılar. Özellikle bu konuda küresel işbirliklerinin önemi çok ortaya çıktı. Hem küresel hem de ulusal düzeyde ortak çalışma, işte kamunun, Birleşmiş Milletler Kuruluşlarının, uluslararası kuruluşların, sivil toplumun ve akademinin bir araya gelerek Çok sektörlü çalışmaların önemini bence bir kez daha burada gör-, görmüş olduk. E, bu süreç bize onu gösterdi. Dolayısıyla bu çalışmaların da yine sürdürülebilmesi önemli diye düşünüyorum.
Sorumuz da vardı size. Özellikle çocuk psikolojisine etkileri ve sonuçları üzerine neler yapmak gerektiği konusunda.
Evet. Ben, e, aslında şey, e, ben, e, yazılı olarak da ilettim. Bu konuda yapılan çalışmalar var. Tabii ki bu da bir uzmanlık alanı. Fakat COVID'in ilk başladığı dönemde gerçekten psikososyal e, etkisi COVID'in e, çok hızlı bir şekilde görüldü. E, ve bu alanda çok büyük bir e, kaynak ve bilgiye ihtiyaç duyuldu. E, ilk başlangıçta hani bunlara erişimde sıkıntılar e, oldu. Fakat çok hızlı bir şekilde uluslararası kuruluşlar bu alanda çalışmalar yürüttüler. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konu, konuda yayınları var. UNICEF'in, e, Uluslararası Çalışma Komitesi'nin, Interagency Standing Committee'nin bu konuda e, kaynakları var. Türkçe'de çevrilmiş kaynaklar var. E, yine Türkiye'de uzmanlık derneklerinin e, yayınları var. Birkaç tane link paylaştım e, chat box'ta. Onları e, bulabilirsiniz, görebilirsiniz. E, çok teşekkür ederim.